Oh be, iyi ki beraber kalıyoruz Zerrin'im. Vallahi kısmetse bu ara üçümüz aile gibi olalım.
He, bazı istemeyen misafirleri fesleğen sivrisinek ilişkisi tarzında uzak tutuyoruz değil mi?
Ay, harbiden aile gibiyiz, bakar mısın? Zerrin'le ben anne baba, Tülay yavrumuz. Böyle önümüzde yemek, karşımızda televizyon. Annesi, sonra bir meyve kes bakalım bu kıza. <laughs>
<laughs> Her akşam böyle bayık geçmez tabii de.
Geçsin. Zerrin, o kadar hasretim ki böyle sıcak aile ortamına. Sonra bana böyle buraya terlik al aşkım, olur mu?
He, bakarız.
Ama böyle baba terliği, deri böyle, bir de çizgili pijama. Kızım yavrum yeme artık şu tırnağını yahu. Harika olacak.
Ha bak, bir de sana uzun bir yol var. Ne? Ha. Aa, balık da çıktı. Oh oh oh, vallahi süpersonik. Hiç dert etme. Kendi kendini provok etme babacığım. Ah, fincanı bir zahmet kendin yıkıyor.
Ağzına sağlık. Hanım bak senin kız ne çok bilmiş, ne çok bilmiş ya. <laughs>
Tülay, günlerdir üçümüz hiç ayrılmadık. Bize ümit bağlama bebeğim. Seni evlat edinmek için çok genciz.
Allah belanı vermesin Zerrin. Ayşe'cim, e, memlekette ne çok olaylar oldu. Senin skandal dediğin şey bu mu? Gül, gülüm, ben şu an e, Bünyamin arkadaşımdan tavla atıyorum, anladın? Ha, sonra konuşuruz. Hadi öptüm.
Kim o kızım?
Bir arkadaş.
Yavrum Ayşe diyorsun, telefondan erkek sesi geliyor. Bir de zırt pırt arıyor bu oğlan. Annesi! <laughs> Hastasıyım aile kafasının ya.
Zerrin, gel kız gel meyve soy.
Dünden beri kabzımal mıyım neyim ben de şaşırdım. Bostanıyla yiyorsunuz meyveleri maşallah.
Ama Zerrin, aile ortamı demek meyve soymak demektir. Kızım bütün gün o telefon elinde vik vik uzuv gibi kime ne yazıyorsun acaba bu kadar? Ay bu kadar çok konuşacak neyiniz var acaba?
Var demek ki baba. Gözde, Özge, İzgi, Ezgi hepsi kollar tutulunca kadar yazıyorlar.
Kızım yazıyorlar da sonra bana kol gibi fatura geliyor yavrum.
Onlar mesaj yazıyorlar. Ben sadece gülen yüzden kalp gönderiyorum.
Bir gülen yüz ne kadara gönderiliyor sen biliyor musun evladım? Ha? Bana da acı bak, bu baban kaç yaşında hala koşturuyor bak. Hanım sen de bir şey söyle Allah'ını seversen ya.
Akşam dışarı çıkabilir miyim?
Nereye kızım her akşam her akşam ya?
Aşkın Nur Rengi konseri var.
Kaçta? Tanıdık taksiyle gidin gelin. Kız kıza mısınız?
Ama baba ya.
Peki annenle biz de geliriz, üçümüz gideriz anca öyle.
Ya.
Kızım siz gençler bir yerde durun, biz az ileride annenle durur, size karışmayız. Siz gençler eğlenin, birbirinize şakalar yapın, bilmeceler sorun, tamam?
Of. Yine mi ailecek gidiyoruz?
Hayır! Yetti! Aile salonundan of! Sıkıldım!
Ne bağırıyorsun memeli hayvan?
Tülay, ömrümde ilk kez kendimi yaşlı ve anaç hissediyorum. Bünyamin'e bak, göbeğe çıkmaya başladı. Sırım gibi çocuk evde çizgili pijama giyiyor.
Hanım karışmayın artık bana bir yaştan sonra, rahat ediyorum ya.
Tülay, öğlen de zeytinyağlı fasulye yaptım. Bünyamin'in midesi ekşidi. Bunlar normal olaylar değil. Rollar üzerimize yapışıyorlar.
Hadi ya.
E ben konsere kimle gideceğim?
Bul birini, Hamit.
Lan cevap vermiyor dedim ya.
Bana.
Aa Bora olur. Bora iyi çocuk, ailesini falan tanıyorsun.
Tülay'ım, kalçamı sigorta ettireceğim.
Kız kime ne kastı var sen kalçana?
Ti Allah'ım. Mafya kalçamın peşinde Tülay'ı koruma tutacağım.
Ha, anlamıyorum ki neyin sigortası?
Yangın sigortası. Oryantal yaparken yanıyor yanıyor biliyor musun? <laughs> Sağlık sigortası be. Kalçam benim ekmek teknem. Bir şey olursa fabrika greve gitmiş gibi ekonomim durur.
Ha. E gülüm tabii şimdi lokelde, ekstra derken bir oryantal maratonu içindesin. Belin bıhının tutuluyor. Ay ayaklarım balon pide gibi şişiyor ya.
Hem de ne? Ee, gerdan kırmanın da göbek atmanın da bir yıpranma payı var.
Kanımca oryantaller erken emeklilik hakkı kazanmalı. Ay ağır işçilik kız bir yerde.
Zaten kırk beşin üstü oryantal da hem ona eziyet hem göz zevkine eziyet.
He, sarkmadan dolayı orada burada istem dışı titremeler falan meydana göre ay pelte tarzı.
Tülay'ım, esas mevzu şu. Kalçamı sigortaya yatırırsam düşünebiliyor mu kopacak sansasyonu?
Kalçasını sigorta ettiren dansöz. Ay bu nasıl kalçaymış diye herkes merak edip bir kere görmeye gelse var ya.
Jennifer Lopez popoyu yirmi yedi milyon dolara sigorta ettirdi. Öyle meşhur oldu o karıya.
E, Sevindim seninkisi helalinden bir iki bin yedi yüz yapar bence.
Yana da senin memeleri hediye veririz gerizekalı.
Kızma lan. E, Bünyamin işte sana sağlık sigortası yaptı di şirkette.
He, babası bilmiyor ama bir yıldır Karakaş İnşaat'ta koordinatörüm. <laughs>
Aa, ben senin sahnedeki kalça gerdan koordinasyonun hastasıyım.
Yani sigortayı yeniletme zamanı geldi. O arada Yıldırım babama çaktırmadan bu zenci poposu tarzı çıkık kalçama da ayrıyetten sigorta yaptıracağım.
Var ya, bir öğrenirse sen o şirketin şakadan kovar ha.
Cahit kabakat. Manita maaşımı yüksek gösterdi. Kollu gibi tazminat öder.
Ay, o kadersiz Bünyamin gene zumzu yiyecek gibi.
He, ben kalçamı kurtarırken olanı kalan beyin hücreleri ölmesin de. Yok be, Yıldırım nereden duyacak?
Zerrin İffet bir yıldır Karakaş İnşaat'ta neyi koordine ediyormuş lan?
Abimin beyniyle hormonlar arasındaki koordine kopuk olduğu için bize çaktırmadan şirkete almış bunu.
Böyle oğlum olacağına solucan baksaydım daha iyiydi. En azından zarar ziyan vermezdi.
Neyse. Ay, insan kaynakları getirdi önüme. Sağlık sigortası yenilenecekmiş.
Bu not gerçek mi? Çalışanımız Sayın Zerrin İffet kalçasına da ayrıca sigorta talep ediyor.
Hayır, o kalçanın neyini sigortalatacaksa o kalçanın selülitten başka kaybedeceği neyi var?
Hemen çıkart işten, hemen çıkart.
Ha, babacığım, herhalde para vermiyorduk ama saf abim iş sözleşmesine on bin lira maaş yazmış. Kovarsak bayağı tazminat öderiz.
Burada mı çalışıyormuş güya?
Hı, artık nasıl bir mesaiydi o.
Bana bak. İki gün mazeretsiz üst üste gelmediğini belgelersek tazminatsız dehleriz.
Artık o çıkık zannettiği kalçasına da kendi uğraşsın. <laughs> Bir şey olursa da çıkıkçıya gitsin madem. <laughs> Nasıl belgeleyeceğiz?
Burada çalışan biri normalde sabah gelince kimlik kartını bu alete okutur değil mi?
Mesai saatleri bellidir. Hangi eleman kaçta geldi, kaçta gitti buradan kontrol edilir. <laughs>
Yarın ve öbür gün saat dokuzda kartını okutmayan, bir başka deyişle iki gün işe gelmeyen bir çalışan olursa?
İşveren ne yapacak? Tazminatsız kovacak. <laughs> Ay! Zerrin sigorta yaptıramadan o poponu tekmeyi yiyeceksin.
I love vahşi kapitalizm.
Emeğine sağlık canım. O tarz değil.
Hayırdır? Bu soğukta niye buluştu kutup ayısı gibi?
Tatlım bu abimin ofisine yeni dijital kartı lazım olur.
He, güvenlik şeysi mi?
Bir de şuraya bir imza atarsan kartı aldığına dair.
Niye sen söyle işte aldı de.
Zerrincim, Karakaş Holding ciddi bir kurum. Her şey kayıtlı kuyutlu lütfen.
He, Benim sağlık sigortası işi ne oldu ya, hallediyorsunuz mu?
He, poponu sigortatma işi mi? <laughs>
Geciktirmeyin bak. Bu ara popoma bir darbe, bir tekme bir şey gelirse kim verecek hesabını?
Popona tekme mi? <laughs> Allah söyletiyor.
Ne?
Doğru söylüyorsun diyorum. Hayır, bu karda kayıp popo üstü düşersin bir şey olur Allah korusun. Hadi sen üşüme. Bir an önce kış uykusuna dön tatlım. <laughs> Abim onu kafana geçirmem için son yirmi saniye.
Gerginsin Nur Hayat.
Dümbelek gibi gerginim.
Güvenlik kartı.
Hmm. Esas personel işe geldi mi kontrol kartı. <laughs> Bu arada da vardı. <laughs> Çok sert.
Ah, sen de her altı biliyorsun. <laughs>
Nasıl ya? Fabrikalarda kart basma olayı gibi mi yani?
Ee, abim dolabı kaçarsana çok özledim.
Aa, şirketler personelin işe gelip gelmediğini full bu karttan kontrol ediyor. Kimin bu?
Benim. Nur Hayat verdi sağ olsun.
Niye? Zerrin zaten işe gelmiyor ki, çok saçma.
İşe gelmiyor ama poposuna sigorta yaptırmayı biliyor.
Papa benim kızım, kim ne karışır?
Şirketimizin bacım. Senin o station tipli bagajına bakım yaptırmak zorunda mıyız biz?
Station mı? Ben mi? Vay sizsin Nur Hayat. Vay kartı verip kağıt imzalattı. Beni tazminatsız işten çıkartma peşinde anakonda Nur Hayat.
Sensin anakonda. Çöreklenmişsin şirkete. Hem bedava sigorta yaptıracaksın hem tazminat alacaksın ha. Ya ne edecektik?
Zerrin'i işten çıkaramazlar.
İki gün üst üste işe gitmediği netse eğer tazminatsız işten çıkartılır.
Ya sen niye biliyorsun her altı? Allah Allah, sen insan kaynakları mısın Emir?
Bağırma ya Nur Hayat.
Ay, bravanlar biraz bağırış çağırış sever alış bebeğim.
Roman değilim ben.
Vallahi paraya düşkünlüğün romanlara benziyor. Gerçi onlar yazık yokluktan üç kuruşu hesap ederler. Sense varlık içinde ne buradan sık, ne buradan yalan. <laughs> Piti.
Var ya, yalarım lan seni.
Nur Hayat, yapma aşkım. Kavga sonrası çekip gitme imkanımız da yok.
Bence de roman değilsin biliyor musun? Ha, olamazsın. O güzel insanlara hakaret etmek istemem.
Zerrin!
Asıl hakaret sensin be! Sen bizzat yürüyen üç boyutlu bir hakaretsin Zerrin.
Allah!
Allah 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 Allah!
Hayır, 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 hayır!
Be!
Kızlar, kızlar, hey, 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 okey.
Ben senin gözlerini oyarım be!
Ay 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 ay!
Konuşma!
Roman olsun, ister çamurdan olsun.
Bırak saçımı!
Oğlum gelip yardım etsene, ne yapıyorsun lan?
Senin dişlerini sökerim.
Ya müziği duyunca normalde romanların kavgayı bırakıp göbek atması lazımdı.
Lan o filmlerde olur, gel yardım et!
Dur, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Okey, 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 hey, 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 hey.
Benim değerli popoma nasıl laf edersin?
Zerrin! Ya dur.
Seni anakonda gibi sokarım lan!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.